Sakar, ben sana demedim mi Tepegöz'e bulaşmayalım diye? Gördün mü bize ne yaptığını?
Abi nereden bileyim böyle olacağını?
Adamın gittin elmaslarını çaldın lan evinden.
Abi çok güzel gözüküyor, elmaslar parlıyordu, ne yapayım?
Hala elmas derdinde, şuna bakın ya. Arkadaşlar Tepegöz bizi nereye yolladı? Şuraya bakın, havada duruyoruz bildiğiniz. Allah'ım ne yapacağız biz?
Aha şu aşağıda su var.
Sakar, o suyu atlamak çok zor abim. Nasıl atlayacağız o suya?
Atlayayım mı?
Ya dur Sakar ya. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Videoyu aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı unutmayın kanalımıza. Sakar bebek arkadaşlar gitti Tepegöz'ün evini soydu. Tepegöz de bizi buraya yolladı.
<laughs>
Sabahtan beri aşağı bakıyorum ya, şuraya bakın. Ne yapacağız lan burada?
Atlıyorum.
Ne yapacağız biz burada?
Suya atlayacağız.
Allah'ım suya atlayacağız diyor hala. İyi atlıyorum ben hadi. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim.
Ay atla.
Aa! Atladım lan, atladım. Atlasana Sakar.
Allah!
Allah'tan tutturdun, yemin ediyorum yere yapışacaktın ha sümük gibi.
<laughs> Vallahi tutturdum abi. Boyum küçük olduğu için zor gördüm.
Hala gülüyor arkadaşlar ya. Geldiğimiz yere bakın. Bir tane ağaç var, bir tane fırın, bir tane de sandık var. Ne var lan bu sandıkta?
Ha? Oho, elmas, elmas, elmas.
Oha.
Elmas nerede?
Bunlar ne lan? Lan fake diamond diyor. Bunlar sahte Sakar.
Elmas ver.
Gerçek değil bunlar.
Elmas ver.
Sahte sahte bunlar.
Elmas.
<laughs> Arkadaşlar ya çıldıracağım. Dur bekle, şu kitabı okuyayım önce, bekle. Tepegöz koydu büyük bir ihtimal bunu. Okuyalım bakalım. Tepegöz Kulesi'ne hoş geldin. Kurallar. 1. Kimseye güvenme. Sakar.
He?
Sana zaten güvenmiyordum. Bak Tepegöz bile sana güvenmememi söylüyor.
<laughs> Güvenme bana.
Sus ağzını burnunu kıracağım ha.
<laughs>
Sus, şunları okuyayım, devamını okuyacağım. Ne kuralıymış bu arkadaşlar. 2. Gece dikkat et. 3. Ödülleri bul. 4. Köylüyü öldürme. 5. Ağaçtan bir tane var. Bu kuralları uygula yoksa Tepegöz gelir. Sakar, Sakar, Sakar. Ha.
Tepegöz sizi izliyor.
O ne lan öyle? Ne yazıyor da?
<laughs>
Tepegöz sizi izliyor. Ha ha ha. Lan nereden izliyor bizi bu Tepegöz? Sakar biz nereye geldik? Neresi bura lan?
Tepegöz beni kurtarın buradan.
<gasps> Sakar lan biz Tepegöz Kulesi'ne gelmişiz. Şuraya bak. Tepegöz'ün gözü var orada. Allah arkadaşlar.
Abi bu nasıl göz ya?
Arkadaşlar şu aşağı bakın. Allah'ım ne yapacağız biz burada? Allah'ım sen yardım et bize. Şu ağacı macı kırayım bari. Aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar. Nasıl kurtulacağız lan buradan?
Ben de toprak kırıyorum.
Kır kır, toprak kır anca zaten. Hadi kırayım bari. Belki kendime kazma falan yaparım arkadaşlar. Kıralım şöyle.
Ya abi biz niye buraya geldik?
Senin yüzünden gittin Tepegöz'ün evini soydun. Utanmıyor mu adamın evini soymaya?
Soymuyor. Yalan.
Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar gece gitti Tepegöz'ün evine girdi Sakar ya. Bütün elmaslarını aldı. Bir baktık hiçbir şeyimiz yok. Baksanıza şuraya. Ulan Sakar.
Çok güzel parlıyordu, ne yapayım?
Hala parlıyordu diyor. Neyse şuradan bir crafting table falan yapayım arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım.
Şöyle bir tane kendimize önce kürek yapalım. Bir tane de balta yapayım kendime. Şu ağacı falan kırayım. Sakar Bey ne yapacağız biz burada?
Aa, abi senin gözünün gözüne bakıyor.
Al işte ya. Balta bunu kırmıyor arkadaşlar.
Sen de gözünü.
Balta da kırmıyor. Ulan Tepegöz nasıl bir yere yolladın bizi ya? Elimizle kıracağız.
Abi geldim.
Sakar şu odunu kır bakayım. Bir tane odun kaldı. Yemek falan da bulmamız lazım bizim. Biz var ya öldük öldük. Şu aşağılarda falan ne var acaba?
Kırdım kırdım.
Ha bir de kazma yapmam lazım benim. Sakar şu taşlardan kırsana bana.
Kazma var. Bak kazma var.
Şu taşlardan kırsana. He, o kazmayı bana ver o zaman. Ver ver bak, kazmayı bana ver.
Yo bana ne vermiyor vermiyor.
Al işte ya, taşlardan ver bari, kendime kazma yapacağım.
Oo. Ah.
Ne buldun orada?
Zümrüt buldum. <laughs>
Tamam dur bekle, bir tane de kendime ben kazma yapayım bari. Şuradan arkadaşlar kazma yapalım kendimize. Tamam. Ne oldu lan?
Abi yardım et.
Ne oluyor lan orada? Geldim geldim. Ne oluyor lan? Nere bura? Allah.
Arkamda köylü var.
Aa, aa, ne işin var lan burada senin?
Anne merhaba.
Lan bu Mahmutlara benziyor Sakar. Doğru söyle.
Anne merhaba, ben Mahmut.
Mahmut. Lan bizim köydeki Mahmut olamaz bu. Kaçıncı Mahmutsun sen?
543.
Lan Sakar 543'ün ne işi var burada?
Abi bunun ne işi var harbiden burada? Ne yapıyorsun lan sen burada?
Anne beni Tepegöz kaçırdı.
Tepegöz mü kaçırdı seni? Allah, sen nasıl yaşıyorsun lan burada tek başına böyle?
Anne bana Tepegöz yemek veriyor.
Arkadaşlar şuna bakın. 2 tane zümrüte şans bloğu veriyor. 3 tane altına hamburger veriyor. 6 tane kızıltaşa bir tane golden case veriyor. Ulan köylü. Sakar kır bari şunları. Aha altın falan var vallahi. Aç kalmayacağız yuppi.
Aa Zümrüt. Abi ben lucky block alıyorum. <laughs> Aldım valla.
Dur Sakar bekle, ben de alacağım. Bana da biraz al.
Tamam.
Arkadaşlar lan nasıl bir yere geldik ya. Aha kızıltaş var, ben de hamburger falan alayım. Ama ben bunu kırarsam gelmeyecek gibi bana. Çünkü benim demir kazmam yok.
Abi. Bak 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 al bunları al al al.
Ne aldın? O kazmayı bana versene, sen de bunu al. Heh.
Al bak ben ne yaptım gene.
Oha nereden buldun lan onları hemen?
Bak burada çanta satıyor.
Ulan Sakar. Dur bari şu madenleri kırayım. Sakar bana bak. Gel bakayım şuraya bir. Al sen şunları. Git bu demirleri ısıt. Yukarı çık, demirleri ısıt. Al şunları.
Tamam tamam bekle şunları kırayım da abi rahat rahat kır.
Tamam kırıyorum kırıyorum. Allah'tan bayağı maden var ha arkadaşlar. Allah'tan aç kalmayacağız. Dur bakayım şu köylüye bir şey soracağım. Lan Mahmut 543. Burada başka bir yer var mı?
Anne çok var çok.
Nasıl çok var lan?
Abi kuleye vuruyor.
Ha gerçek. Aa Sakar burada bir tane merdiven var. Ama neyse.
Allah git.
Dur inme aşağı, inme inme inme, dur dur dur. Ne olduğunu bilmiyoruz daha.
Niye?
Bekle biraz güçlenelim, ondan sonra gideriz Sakar. Bekle, acele etme.
Abi bak kılıcım var benim bak bak bak.
Bayağı güzel kılıçmış Sakar.
Vuruyor ki bayağı vurayım mı bir tane?
Şu kızıl taşları kıralım da arkadaşlar. Aa elmas buldum yuppi. Ana gelmiyor lan elmas. Bu ne böyle? Ha bu da fake'miş ya. Arkadaşlar Tepegöz bize sahte elmas vermiş. Şuna bakın. Kırıyorsunuz. Gene aynısı geliyor.
Abi bu vuruyor mu baksana bir abi abi. Bak vurayım mı?
Ver bakayım bir. Vur bakayım bir. Allah Allah. 5 kalbim gitti.
<laughs>
Aa, manyak o ne öyle? Neyse.
Al abi al.
Dur. Şuradan biraz hamburger falan alayım durun. Aa altınım yok. Şu golden case'ten alayım bari ya. 1, 2.
Abi bak bak abi abi.
TNT geldi, ne oldu baba bak.
Oo, TNT çıkarmış. Güzel güzel. Bununla Tepegöz'ün kulesini en son patlatacağım arkadaşlar. Mahmut seni de patlatacağım.
Anne ben öldüremezsin, bana vuramıyor.
Aa doğru söylüyor lan. Tepegöz köylüyü öldürme demişti. Ulan Mahmut gene yırttın ha.
Ha hadi gidelim abi, gidelim gidelim. Gelin lan buraya.
Dur bekle dur.
Allah! Tepegözler burada. Geber lan.
Lan dur, nereye gittin? Dur nereye gittin? Ya Sakar Allah. Ya ben sana demedim mi gitme diye. Bekle işte ya. Yukarı çıkalım önce.
Abi öldürecekler bizi ya. Of of of. Niye geldik biz buraya ya?
Senin yüzünden geldik Sakar. Çünkü Tepegöz'ün evini soydun. Şunu da kıralım.
Bir daha soyacağım, bir daha soyacağım.
Bir de halı koymuşlar arkadaşlar. Şuraya bakın. Mahmut'un kaldığı yer çok güzel.
Bu nasıl ya?
Kırılmıyor lan. Nasıl çıkacağız buradan biz?
Ben buldum nasıl çıkacağımızı.
Allah.
Çık oradan, çık çık çık.
Nereden çıkacağız Sakar? Mahmut'un oradan çıkamayız. Hayır Sakar. Halıları kırmamız lazım. Aha buradan böyle tamam. Aferin Sakar. Aferin.
<laughs>
İşe yaradı bu sefer. Çık bakalım, çık çık çık. Biraz bir şeyler ısıtalım arkadaşlar şurada. İlk başta ne ısıtsak? Altınları ısıtacağım.
Tepe çıkmış.
Altınlar ısına dursun. Şu kutuları açayım bakayım ne çıkacak içinden. 3 tanecik var arkadaşlar. Açıyorum hazırsanız. Hop. <gasps> Çıkan kazmaya bakın. Oha! Sakar kazmaya bak.
Bekle geliyorum abi, ben ne alacağım?
Oh oh oh. Allah, bu kazmayı kullanmayacağım. Bunu atacağım arkadaşlar. Bu patlatıyor. Git lan buradan.
Abi ben ölüyorum.
Tamam dur, ölme dur. Şurayı kapatayım arkadaşlar. Suları kapatmamız lazım. Çık oradan çık, kapatacağım.
İki kalbim kaldı ya abi ya, ne yapıyorsun ya?
Vallahi bilerek yapmadım. Kazma patlıyormuş. Ben ne yapayım ya? Neyse bunu da açıyorum.
Al abi al.
Oha. Vallahi böyle bir tane şey çıktı. Bu da patlıyor galiba arkadaşlar. Bunu da atacağım. Sen de git. Bir tanecik kaldı. Oha, kılıç çıktı, güzel. Kılıcı severim arkadaşlar. Kılıç kalsın.
Sana kask verdim, kask.
Kaskı takarsam ne olur? Yok ya, bu çok kötü duruyor. Al bunu benden.
Ver.
Sakar bizim hamburger de almamız lazım. Altınlar pişti mi? Pişmiş. Bir tane daha pişsin. 2 tane hamburger alacağım. Karnımızı doyururuz arkadaşlar.
Ben hamburger yemek istemiyorum ya, zararlı.
Sandıkta da zaten. Sakar ne yapalım? Yiyecek başka bir şey yok.
Tamam ya, yiyelim, ne yapalım?
Aha, Sakar buraya bir tane şey düşürmüş. Şunu da alayım arkadaşlar. Aldım. Mahmut bize 2 tane hamburger ver. Ver bakayım. Şu bir.
Ana ver ver ver. Paracıkları ver.
Al Mahmut, verdim paracıklarını, sus. Gel Sakar. Oh, az da olsun doydum valla. Al bakayım bunu da sen ye.
Bu ne lan böyle? İçinde şey var. Mucuk var. Her şey var.
Sakar, hamburgerde ne olmasını bekliyorsun ya? Et var işte içinde. Hamburger bildiğimiz peynir falan var. Ne olabilir ki hamburgerde?
Bu doyurmuyor. Patates daha fazla doyuruyor.
Dur biraz daha kızıl taş alayım. Birkaç tane daha kutu açacağım, sonra aşağı ineriz. Bunları da kıralım arkadaşlar.
Tamam. Hop çal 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 çal. Tamamdır.
Şu kızıl taşları bana ver bakayım, kaç tanemiz oldu. Getir onları bana.
Ha bak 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 bak. Al.
Getir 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 getir. 20 tane oldu bende. Sende kaç tane var?
Bir tane.
Bir tane mi? Ulan Sakar bir tane ne ya? Neyse Allah Mahmut.
Ama benim kılıcım var.
Bir tane, iki tane, üç tane daha aldım arkadaşlar. Toplam 4 tane oldu. Şimdi bunları açacağım tek tek bakalım. Hop. Oha, kafalık çıktı, bunu giyerim.
Abi burada tepegözler var.
Bir tane daha açalım. <gasps> Sakar elimdeki bıçağa bak.
Oh çok iyi bıçağı. Çok iyi.
Chucky bıçağı harbiden arkadaşlar. Bir tane daha açalım. Oh, küreye bakın. Oha, bu çok iyi. Bu kalsın bende. Bir tane daha açalım.
Bak elimdekine.
Hop. Oha, bir tane daha kürek. Bunu da sana vereyim. Tamam.
Benim vardı, ben sana Attım.
Artık aşağı inebiliriz Sakar. Gel bakayım. Allah'ım inşallah bir şey yoktur aşağıda. Ne var aşağıda?
Gelin lan buraya. Allah bebek gözler var.
Aa! Sakar vurma, bana vuruyorsun. Allah, bir kalbim kaldı. Arkadaşlar.
Aa!
Öleceğim lan. Sakar senin yapacağın işe ben ya.
Ben vurayım mı? Al sen vur.
Sakar yemeğe ihtiyacımız var. Biraz daha altın topla, altın topla.
Yok ki kalmadı.
Benim arkadaşlar 2 kalbim kaldı ya. Bir tane daha hamburger yemem lazım benim. Altınımız pişmiş mi? 3 tane daha var. Şunu da alayım. Mahmut'tan bir tane daha hamburger alacağım. Ver bakayım Mahmut.
Yardım edin.
Tamam. Şunu yiyelim arkadaşlar.
Gel lan.
Oh. Karnım doymaya başladı şimdi. Güzel. 3 kalbim oldu. Sakar öldürebiliyor musun?
He?
Tamam çık oradan, yukarı çık, yukarı çık. Ben de aşağı ineceğim.
Vuruyorum vuruyorum dur vuruyorum. Abi.
Çık bakayım oradan bir. Çık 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 çık, yukarı çık, yukarı çık.
Gel.
Öldürdün mü bayağı? Dur ben de deneyeceğim birkaç tane.
Öldürdüm.
Kaç tane kaldı? <gasps> Allah gelin lan buraya. Bu sana. Allah bir yarım kalp. Yarım kalp. Arkadaşlar öleceğim. Allah vallahi öleceğim. Bu ne böyle ya?
Abi adam ölmüş orada, adam ölmüş.
Adam ölür tabi Sakar. Ya bizim altına ihtiyacımız var biraz daha. Yemek lazım bana Sakar.
Abi benim yarım kalbim var.
Benim de yarım kalbim var. Nasıl öldüreceğiz lan bunları?
Ben öldüreceğim dur bir türlü. Gel lan buraya.
Sakar sakın bana vurma. Ben de geldim. Sakın bana vurma. Allah. Allah vur vur vur, hepsini öldür Sakar. Hadi arkadaşlar öldürsün Sakar bunları. Öldür. Bir tane kaldı.
Gel abi.
Aha öldürdük. Ah, ah, sonunda.
Yarım kalbim var, yarım kalbim var.
Benim de yarım kalbim var. Oha köylüyü öldürmüşler lan, şuna bak.
Abi kafası kopmuş.
Kafası kopmamış Sakar. Gözüne bıçak sokmuşlar sanki. Şuna bakın arkadaşlar. Ulan var ya. Neyse. Buranın aşağısı var mı peki? Bunlar ne böyle?
Abi ağzındayız.
Ağzında mıyız? Aa Tepegöz'ün ağzındayız şu an. Allah aşağı inelim, aşağı yukarı çıkalım. Aha. Sakar benim yarım kalbim var, aşağı atlayamam ben.
Ana cebinden patates çıktı.
Ulan Sakar bunu şimdi mi söylüyorsun? Hamburger aldık bir sürü altınlara biz.
Oy.
Ulan Sakar ya ver şunları. 32 tane varmış bir de cebinde arkadaşlar, şuna bakın. Neyse. Dur canımız da olsun.
Hop. Abi iyi de bak, iyi de iyi de. Hop.
E çıkamıyorsun Sakar.
Çıkıyor bak. Bak.
<laughs> Tamam çekil oradan, ben aşağı atlayacağım. Kıralım şunu bir. Allah'ım inşallah kötü bir yere gitmiyoruzdur. Biraz daha patates yemem lazım, bekle.
Hop. Hop.
Aha.
Allah.
Lav koymuşlar. Hop buradan böyle.
Yanıyorum.
Ulan Sakar nasıl atlayamadım buradan, çık oradan. Hadi 3, 2, hoppa işte bu. Parkur prosu doktor.
Abi ayağım yanında.
Üf üf. Allah spike var burada. Buradaki şeylere değmememiz lazım. Hadi Allah değdim. Oh, oh, bacaklarım çok kötü acıtıyor arkadaşlar. Hadi Allah.
Abi burada lazer vardı kırdım, lazer vardı kırdım.
Lazer mi vardı? İyi kırdığın iyi olmuş. Nereden gideceğiz buradan?
Abi creeper var.
Nerede creeper var? Aa slime bloğu var orada. Allah. Sakar aşağı inmesek mi ya? Ne diyorsun?
Abi çık oradan. Allah Allah.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar ben Sakar'a atlama dedim. Gitti atladı, ikimizi de öldürdü ya. Şuna bakın, itemlerimizden sadece bu kadarı kaldı. Ulan keltoş.
Allah'ım yarabbim ya. İşimizi Bitirdiler.
Ben sana demedim mi aşağı atlama diye. Bak bir sürü canavar var aşağıda. <gasps> Zombilere bak.
Oha kara takmışlar.
Oha. Arkadaşlar az önce Sakar aşağı atladı. Creeper vardı, patladı, her şey gitti ya. Ulan, ulan Sakar. Neyse hadi atla.
Allah!
Allah. Ah geberin lan. Geber lan zombi.
Abi melek zombileri.
Melek zombi mi olur arkadaşlar? Zombilerin tipine bakın. Geber lan, sen de geber. Sen de geber. Oha melek oldular, uçtular arkadaşlar, şunlara bakın. <laughs>
Ana.
Şunları açalım bari. Aha kılıç çıktı bir tane. Bir tane de ayakkabı çıktı.
Bak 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 rengarenk kılıç.
Senin kılıcın baya küçükmüş Sakar, tam sana göre. <laughs> Oha Sakar.
Yok ya dalga geçme.
Sakar topraktan zümrüt lan. Oha. Allah arkadaşlar kır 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 kır.
Kalk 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 kalk. Yukarıdaki zümrüde böyle.
Aa sandık var.
Aha.
Sandık var. Dur şunları kıralım, sandığı da açacağım. Zümrütlere bakın arkadaşlar. Toplam 9 tane zümrüt çıktı buradan. Açalım bakalım şunu, bunda ne var? Oo çıkan şeylere bak.
Oo.
Jetpack çıktı. Magical Apple. Lighter çakmak çıktı. USB çıktı. Bu ne lan böyle?
Aa bu ne? Bu ne lan?
O ne öyle bakayım bir.
Bilmiyorum. Bu ne?
Bilmiyorum ki. Başka ne çıktı içinden? Çakmak çıktı.
Buna çıktı bak bu çıktı bak.
Aa! Aa Sakar, ben bunu biliyorum. Bana ver, bana ver onu. Bak göstereceğim, ver onu bana.
Ne işe yarıyor bu?
Arkadaşlar bu sanırım meşale fırlatıcıydı. Çık bakayım oradan bir.
He?
Hop. Oha. Bak ben sana ne dedim? Meşale fırlatıcı arkadaşlar bakın.
Bana versene, bana versene. Ben de fırlatacağım.
Hop.
Ben de.
Hop. <laughs> Al senin olsun, al. Ama yüzümüze gelmesin, dikkat et. Şöyle bir çakmak çıktı. Ulan yavaş ol, yavaş ol. Her tarafı meşale yaptın ya.
Çok güzel, çok güzel. Şey fırlatacağım. Dışarı.
Şöyle bir tane arkadaşlar çalışma masası çıktı. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Neyse şöyle bir elma çıktı. Şu elma yesek ne olur acaba? Yiyelim. Oha hiçbir şey olmadı.
Abi sana bir gösteri yapacağım abi. Sana gösteri yapacağım. Hazır mısın?
Sakar ne gösterisi, saçmalama ya.
İzle, izle, izle. Dışarı bak, dışarı bak. Gösteri yapacağım. Bak.
Sakar kapı var burada.
Bak bak.
<laughs> Bana havai fişek fırlatıyor.
<laughs>
Buradaki kapıda ne var acaba? Ulan Sakar buraya girmesek mi acaba ya?
Abi kılıcım var, gelelim.
Burada ne olabilir ki acaba?
Ay abi köyler var burada. Gel gel gel. Köyleri öldüremiyorduk.
Ana bu ne lan böyle?
Anne merhaba.
Mekana bakın. Aa, merhaba. Lan Mahmut 544, senin ne işin var burada?
Anne ben Mahmut 544 değilim. Benim ismim Nezmi.
Nezbi mi?
He.
O ne değişik ismin var senin. Hepiniz birbirinize benziyorsunuz ya. Aa bu ne lan böyle? Aha.
Anne Mahmut benim.
Sakar koş koş koş, zile bas zile bas. Bak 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 zil çalıyor.
Çalmıyor.
<laughs> Mahmut bu zili sabaha kadar, ay pardon Mahmut diyorum ya, Nezbi bunu sabaha kadar çalabilirim böyle.
Anne vallahi çal la, vallahi bedava.
Bana bak, sizin ne işiniz var lan burada böyle? Ev kurmuşsunuz buraya bildiğiniz.
He.
Allah manyak mısınız nesiniz? Bak bak, yılbaşı ağacı da koymuşlar arkadaşlar, şuraya bakın, küçücük ama.
Aha sandık var sandık. Süsleyelim mi? Süsleyelim mi?
Bunda ne var? Aha. Tahtadan itemler var, taştan itemler var. Kömür var.
Almayalım almayalım. Almayalım.
TNT var. Bir dakika bir dakika. Lan Nezbi, TNT'lerle ne yapacaksınız burada?
Anne sana ne la?
Allah'ım sana ne diyor ya? Bak var ya, burayı aleve veririm. Yakarım lan burayı.
Abi çık abi çık. Haydi lan. Şşş. Kafanızı sıkarım ha.
Sakar mermim bitti galiba.
Yo mermim var yukarıda. Geliyorum.
<laughs> Tamam gel buraya gel. Arkadaşlar neyse biz biraz burada sohbet edip oturup dinleneceğiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tepegöz bizi buradan inşallah çıkarır arkadaşlar. Yarın yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de ekrana iki tane video çıktı. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Nezbi.
He.
Videoyu el salla.
He video ne la?
Allah'ım videoyu da bilmiyor bu ya. Neyse Allah'ın köylüsü arkadaşlar. Hadi görüşürüz de Nezbi, görüşürüz de.
Anne görüşürüz. Video mudur nedir, ona like atın.
<laughs> Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Bay bay arkadaşlar bay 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 bay.
Seni yakacağım Sakar, gel buraya. Sen bizi buraya Tepegöz'ün yanına şey yaptın, gel buraya gel. Yakacağım seni, kaçma. Manyak. Öldü arkadaşlar. Neyse hadi görüşürüz, bay bay.